Lan veremiyorum. Gitti. Lan nereye gitti?
Biz atladık çünkü.
Atla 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 atla.
Atladık oğlum, atladık biz.
Şu markıma doğru gel, oradan araba bulalım.
<laughs> Tam veriyordu. <laughs> Tam veriyordum. Elimin altından gitti lan işaret.
<laughs> Veremiyorum deyince anladım ben de.
Oğlum dur.
Her yerde geç mi gelir bir adam? Aykırı ya.
Ben hep erken gelirim.
Neco.
Efendim canım. Beceremedim.
Bak çantam yok hadi. Canım gidiyor. Ne yapıyorsun? Eğilip eğilip kalkıyorsun. Namaz mı kılıyorsun kanka orada beş dakikadır?
<laughs> İki rekat kaldı bekle. <laughs> Ya ben üst katta düştüm kanka.
Geliyorum.
Yukarıda nerede vurdular?
Neco gitsene.
Senin mavi mark mavi marktan vurdular bana.
Aynen. Gördüm adamı. Şuraya doğru açılıyor. İki kişi var en az. Kafa mı geliyor? Kafa geldi.
Evet. Kafa geldi. Can basıyorum. Bizim adamı don.
Kanka lan attılar.
Ananı sikeyim.
Lan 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 yoksa lan. Huh, huh, huh.
Lan ne oluyor?
Oradan geçti diyor.
Ha. Yürüyelim. Heh.
Ben yürüdüm kanka.
Lan kodumun çocuğu.
<laughs>
Salak amına koyayım ya.
<laughs> Bok var atlıyor önüme.
Furkan kask var mı?
He var kafamda gel. Aa, adam.
Adam var lan, adam var.
Nerede lan adam?
Düştüm düştüm. Roket atsana kanka adama.
Bir canım bir canım.
Ne? Furkan neyde bak? Smoke'muş lan o.
<laughs> Aynen kanka smoke'muş. Adam ikimizin ortasına bomba attı. Ya gitsene.
<laughs> Neyse dua okuyor.
Bizim adam neye öldü?
Ne oldu lan?
<laughs> Yayından bak kendine. <laughs> Ne oldu?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Daha arkayı bir döndü.
Elhamdülillahirrahmanirrahim.
Allah ekber. Sildim, kapattım direkt. Yani neye göre açık şu an hala anlamadım. Mikrofonun şeyi çekecekti.
Kapat aç yap istiyorsan oyunu.
Oyunu değil de şeyi, kulaklığı çek tak yapacağım falan. Bir şeyler yapacağım.
Yap yap. Buradayız şimdilik. Giderken şey yaparız hani. Küçük yaparız.
Dengeliyorum ben. Ananı sikeyim. Bilgisayarı kapatma tuşu.
<laughs> Eşek ya. Ya bu kadar mal olamaz bir adam ya.